Yepyeni bir günden, yepyeni bir Nulls Brawl videosuyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim kulübümüz vardı gördüğünüz gibi oyun kurucu. Buna hiç kimse gelmiyor zaten. Gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Ben kulübü açık bırakıyorum yani haberiniz olsun. Yani gelmek isteyenler yani ana hesabımdan benim yan hesabımdan kulübü açtım ama kimse gelmiyor. Ben de o yüzden bu ana hesabı şey yapacağım. Başkan yapacağım. Yani arkadaşlar haberiniz olsun. Hem ana kanala hem de yan kanala atacağım bu videoyu. Haberiniz olsun ki benim olduğumu anlayın yani arkadaşlar. <laughs> Ne yapmaya çalışıyorlar anlamadım ben de. Yani herkes diyor ben Okan'ı falan tanıyorum diye. Zaten ben buyum arkadaşlar. Bu benim yan hesabım. Haberiniz olsun yani. Ana hesap da burada yani benim, haberiniz olsun. <laughs> Yani şey yapmayın böyle milletin aklını karıştırmayın yani kim var kim yok böyle yorumlarda falan yazıyorsunuz arkadaşlar. Nulls Brawl falan bayağı isteniyor zaten biliyorum. Ben de çekmeye devam ediyorum arkadaşlar sizlerin isteğiyle birlikte. Bu yan kanalıma attığım Nulls Brawl videosunu 2 hafta sonra falan böyle bir çekeyim dedim. Belki izlenir falan diye. Bayağı bir izleme falan aldı gençler. Ben de şaşırdım bayağı bir. Dedim bari madem bu kadar çok isteniyor ve izleniyor ve destek de veriliyor arkadaşlar. Dedim bari ben de çekeyim devam edeyim. Yani bu kanalı büyürse eğer çok güzel olur ben dedim için. Hem Nulls Brawl videolarını daha böyle sık videolar atarım arkadaşlar. Hem de sizler için güzel daha çekmeye devam ederim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın kesinlikle yazmanızı istiyorum. Bakın lütfen bir abiniz ya da bir kardeşiniz olarak söyleyin arkadaşlar. Nulls Brawl mu sadece yan kanalımda çekeyim? Yani sadece Nulls Brawl videoları mı çekeyim yoksa başka oyun videoları yani başka mobil oyunlar falan çekeyim yani sizin istediğiniz tarzda ya da böyle bana böyle istediğiniz oyunlar falan varsa arkadaşlar söyleyebilirsiniz. Kesinlikle. <clears throat> Ben de o tarz videoları yani öyle videoları çekmek isterim arkadaşlar sizlerin karşısında. Bugün neyle oynayalım? Bugün şu yeni gelen karakterlerden bir tanesini oynamak istiyorum ya. Şu Clancy aslında çok güzel. Clancy ile oynayalım ya. Clancy bayağı bir güzel karakter. Şöyle Kanyon'la yerinde bir çift hesaplaşmayla başlayalım gençler. Bayağı bir Nulls Brawl'da bayağı bir izleme aldı yani şaşırdım ben de. Dedim Allah Allah bir gariplik var herhalde bug'a falan girmişti diye düşündüm. Baktım harbiden yüksek gösteriyor izlenmeler. Şaşırdım yani Allah Allah dedim. Garip. Bir günde yani 15 saat içerisinde 270 görüntülenmeydi. Şu anda kaçtı bilmiyorum arkadaşlar. Bir buçuk gün falan oldu galiba çekmeyeli. Şu anda kaç olduğunu bilmiyorum. Aktif izleme sayısının şu anki şeyini bilmiyorum. O videonun şeyine. Bakmadım da yani. <clears throat> O yüzden merak ettim ama yani harbiden bayağı izlendiğini düşünmüyordum aslında ama nasıl bu kadar izlendi bilmiyorum. Bu arada öldüm ama yuh. Bu arada adamın ismi çok yaratıcı ha, çekmek için. Bayağı güzelsin.
Abi yanlışlıkla otomatik bastım ya. Çıldıracağım. Mortis'in çakması bu ya. O ne lan? Search diyor. Daryl almış. Ne oluyor oğlum anlamadım ki. Direkt hesaplaşma dedi. İkinci olduk. Vay anasını. Garip. Çok garip. Vallahi hiç anlamadım ne olduğunu. Devam edelim şöyle. Arkadaşlar bakın yorumlarda yazın. Eğer Nulls videoları istiyorsanız ve daha fazla mı çekmemi istiyorsanız arkadaşlar her gün atarım yani videoları. Sıkıntı yok. İnternet mi gitti? Yo. Şu an normal. Hayır dur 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 dur. Orospu çocuğu kit. Gülüşe bak. Oha bul var onluk. On ne oğlum? Aa alamadım lan. Ama bayağı bir canını azalttım. Chester reisim öldün ya. Yine ikinci olduk ha. Nasıl ikinci oluyoruz ben anlamadım ha. Çok garip yani. Adamlar oynuyor full. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir şey daha diyeyim. Neydi onun adı? Nulls Brawl videolarının uzun halini yani uzun video şeklinde gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin. Ya uzun video şekli derken şey anlamında bahsediyorum. Manada. Hani mesela 8 dakikada ya da 10 dakikalık videolar çekiyorum ya. Onlar 20 dakika, 30 dakika yani yarım saate falan çevirebiliriz yani. 15-20 dakikalık ya da yarım saatlik videolar yapabiliriz yani haberiniz olsun. İstiyorsanız tabi. Oha be Messi, oha be Messi. Pardon, şey Mendy. Dediğim gibi 15-20 dakika ya da yarım saatlik videolar istiyorsanız arkadaşlar yani uzatmamı istiyorsanız ben Nulls videolarının video halini kısa değil de uzun yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz kesinlikle. Ben de sizler için videoları uzun şekilde çekmeye çalışırım. Şu Edgar var ya deli etti beni ya. Ulti atıp gelebilir üstümüze, dikkatli olalım. Şuraya doğru gitmeye çalışalım. Direkt oradan kendi tarafına gidecek aynen. Oğlum hayırdır ya, sen eski Okan'la oynuyorsun hayırdır. Çok güzel be. İki takım iki kişiyi birden aldım. Mükemmeldi. Abi oha o karakter ne ya?
20 kupa aldık. Tamam ya, en azından düşmüyoruz ya, daha iyi. Güzel oluyor şu an. Şu Moe çok güçlü ya. Vallahi Moe mükemmel derecede güçlü yani. Moe'nin temel saldırısı bir kez daha seker. Saldırının menzili ise aynı kalır. Moe'nin kazıcısının hızı artar. Şunları ayarlayak da. Moe kazıdan bir takım ödünç mallar çıkarır. Bu arada süper özelliğin dolum oranı 5 saniyede %50 artar diyor. Maç kazasının Moe kazıcısındayken kısa bir mesafe atılır. Öne çıkan duvarları yıkar ve savaşları geri püskürtür. Bir deneyelim bakalım Moe'yi de. Az önce gördük zaten de. Biz gameplay yapalım bir. Oynanış yapalım. O tip ne oğlum, küçücük. <laughs> O ne oğlum? Tipe bak, küçücük. Küçücük ama koca yüreği var. Of, çok iyiydi. Karakter harbiden çok güçlü. Felaket güçlü. Spike gibi vuruyor yani ha. Böyle dörtlü vuruyor ama Spike gibi vuruyor. Biraz garip yani. Ay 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 ay. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır, oh işte bu be. Bak Fang, lütfen. Senin en sevdiğim karaktersin. Rahat dur. Allah felçli babaanneni öperim ha. Fang'i al. Oha, adam full canı olurmuş. Oyun kasması halindeyken oynamaya çalıştık da yani oyun kasıyordu az önce gördüğünüz gibi. Ya ben bu kasmaları artık ben telefondan ya da internetten dolayı düşünmüyorum gençler. Neden dolayı biliyor musunuz mu? Büyük ihtimal sunucularla alakalı ya. Çok ciddiyim, sunucularla alakalı. Normal Brawl Stars'ın olsun, sonra Nulls Brawl'ın olsun, başka oyunlar olsun. E, internet her türlü arkadaşlar sıkıntı çıkarabiliyor. Bence onlar internetle alakası yok. Bakın full internet. Yani gayet de yani yakınımda, yani bir oda uzağımda yani internet. Şey de aynı şekilde. Mesela nasıl diyeyim? Yani telefon iyi yani. Poco X3 Pro arkadaşlar. PUBG'de 60 FPS veriyor. Bu oyunda da gördüğünüz gibi ha, şu an Game Turbo açık değilmiş bunda. Açsam bile video kapanır zaten. Yani telefonla ya da nasıl diyeyim internetle alakalı değil yani. O yüzden diyorum. Sunucularla alakalı bence. Çünkü sunucuların internetleri kötü olmasa bile, bizim internetimiz kötü olsa bile kasması tamam, eyvallah. İnternetimiz kötü olsa kassın, sıkıntı yok. Ama internetim yani full olduğu halde ve iyi çektiği halde, yani megapiksel hızı da yüksek olduğu için arkadaşlar internetin kasması biraz sıkıntı yani, saçma oluyor. Niye saçma oluyor? Çünkü sunucu interneti yani sunucu yani benim oynadığım mesela her hesabın bir sunucusu olur.
diye düşünüyorsunuzdur. Öyle de zaten. Yani herkes biliyordur yani. Çoğu kişi biliyordur arkadaşlar. Oynadığımız hesapların sunucuları olduğunu biliyordur yani. Hatta zaten oyunun ilk başında da sunucuya bağlanıyor diye bir tane yazı geliyor zaten. Oradan da anlayabilirsiniz gençler. Bence ondan dolayı yani internetlerin böyle yavaş olması ya da böyle kasması donması sorunu internetle alakalı değil bence. Sunucuyla alakalı benim düşündüğüm. Büyük ihtimal öyledir zaten. Öyle olması daha bence daha şey yani mantıklı geliyor bana. Ya Charlie ne kadar iğrenç orus. Ya abi Charlie ya. Abi niye konuşmamı bölüyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Bot mu oynuyor? Of Mike var ya. Yargı dağıtacaktı da işte yapamadı. Moe çok güçlü olmuş. Felaket güçlü Moe. Öleceğim lan dur. Ya abi ya. Bir saniye daha beklesenize ya. Moe aslında var ya savaş topunda güzel olur. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün biraz daha video uzatayım. Sizler için. Bakalım bu videomuz kaç izlenecek. Bir gün içerisinde arkadaşlar 100 görüntülenmeye geçerse bu da Nusra'da devam edeceğim ve uzun videolar çekebilirim yani haberiniz olsun. Ama bakacağız. Hatta 200 görüntülenme olsun bakayım. <laughs> Tamam 150 iyidir. 150'de anlaşalım gençler. Bu video bir gün içerisinde 150 görüntülenme ve üstünde olursa videoları 20 dakika falan yapabilirim yani haberiniz olsun. Tabii yorumlarda isterseniz tabii yarım saatte falan yükseltebiliriz. Düşünsenize bir saatlik video yapıyormuşuz. <laughs> Yani arkadaşlar demek istediğim şey yani Nulls Brawl neden böyle çok fazla oynamak istemiyorum düşüncesini sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar haklısınız. Niye oynamadım sorarsınız. Ben de nedenini açıklayayım. Arkadaşlar dediğim gibi zaten ben her Nulls Brawl videomda da söylüyorum arkadaşlar sizlere. Ben şey diyorum. Neydi onun adı? Artık böyle ortamlardır falan carttır curttur o tarz şeyler kalmadı artık. Herkes okula gitmeye başladı zaten. Kış ayında falan yani kışın şeyler falan böyle. Herkes böyle okuldan falan geliyordu. Direkt oyuna falan giriyordu böyle. Ortamlar falan vardı ama şu anda yok arkadaşlar. Yani eskiden ortamlar güzeldi ama şu anda olmuyor gençler. Yapamıyorlar. Yok çünkü. Ha bu otomatik tıklıyormuş. Ha anladım. Tamam tamam şimdi çözdüm ben karakteri. Ben otomatik değil de normal şey yapıyorum ya. Oğlum karakterler menzilleri mi uzamış? Niye böyle öküz gibi vuruyorlar? 50 metre uzaktan vuruyorlar bana. Dur oğlum bir canım da olsun. Max ne yapıyorsun ya? Ya ölecek zaten hala artistik yapıyor ya.
Oğlum karakter ne böyle? Oha, çok güçlü oğlum. Böyle karakter mi olur? Çok güzel. Öldün kanka, bir git ya. Ya arkadaş, şöyle gelip bir tane çat diye vuruyorlar ya, öldürüyor, ölüyorlar direkt. Ay, öldürüyorlar direkt. Uyuz oluyorum var ya. Ne sinir bozucu bir şey ya. Ya ben de aynı şekilde yaptım ona. At at at. Ya geri zekalı herif. Sabahtan beri niye atmıyorum ben malın oğlu? Allah Allah. At diyoruz orada ya. Direkt sağa vuracaktım, direkt sağ köşeye ya. Neyse arkadaşlar. Sinir bozmaya gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar, kulübe gelmeyi unutmayın kesinlikle. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.